Merhabalar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz lambayı bu videoda yapacağım. Eğer merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeniz yeterli olacaktır. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, başlıyorum. İlk önce dört tane kapağımı e, C D'ye yapıştıracağım. Hemen ilk kapağımı şöyle silikonla yapıştırmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, C D'm hazır durumda. dört tane e, kapak yapıştırdım. Ve daha önceden hazırlamış olduğum led ışığımı şimdi e, dolayacağım etrafına. Şu şekilde başlıyorum ilk başta. Ondan sonra yapıştıracağım onlara. Evet. Şöyle silikonluyorum kapakları. İlk başta kapakları silikonlayalım. Daha rahat olur. Ve e, ilkini yapıştırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar C D'mizin son hali böyle olacak. Şu şekilde. Şunu çekelim. Şu şekil olacak arkadaşlar. Şöyle dikkatlice bakabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bulduğum bir kartona şu kabloyu geçiriyorum. Ve bunu da aynı şekilde C D'ye yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, e, rulomuzu yapıştırdıktan sonra, yani C D'ye şu kapağı üstüne koyacağım şimdi. Şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Ve bunu e, yapıştıracağım bir şekilde. Hemen şöyle yapıyorum. Ve e, şöyle fazlalıkları var. Bunları keseceğim şimdi. Şimdi şu şekil hazırlıyorum ve bunu e, yapıştıracağım arkadaşlar. Böyle silikon tabancamızla başlıyoruz yapıştırmaya. Evet arkadaşlar, üst kapağını da başarılı bir şekilde yapıştırdık. Açma kapama düğmesini şimdi yapıştıracağız buraya arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İlk başta burayı silikonlayacağım. Şu kabloyu hafifçe kestim. Bir tane kesmemiz yeterli olacaktır açma kapama düğmesi için arkadaşlar. Ve kablomuzu ortadan bölüyoruz. Ee, kablomuzu böldükten sonra şu şekilde uçlarını açıyoruz. Ve e, açma kapama düğmesini hemen e, aynı şekilde monte ediyoruz arkadaşlar. Ve bunu bantlayacağız.
Şu şekilde bu tarafı bantlıyoruz diğer taraf gibi arkadaşlar. Ve ikisini birleştirip tek bir bant vuruyorum ki e, sonra oradan e, içinden, kutunun içinden, yani rulonun içinden çıkıp da e, birbirine temas etmesin diye. Şu şekilde bir yapıştırayım hemen. Ve hemen yerine yerleştiriyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, açma ve kapama düğmesi tamamıyla kurudu arkadaşlar. Ben de o arada şu şekilde bir yer açtım kablomuz için ve şu şekilde bir alt hazırlamıştım daha önceden. Bu kaban e, şey şu şekilde üst tarafını kesmiştim arkadaşlar. Şimdi bunu yapıştıracağım alt tarafa. Yani lambamızın durması için, ayakta durması için. Evet arkadaşlar, şimdi bunu silikon yardımıyla yapıştıracağım. Hemen silikonluyorum. İlk başta üst tarafı. Evet arkadaşlar, alt tarafını da başarılı bir şekilde yapıştırdık. Ee, şurasını da hafifçe kestim ki kablo altına girmesin arkadaşlar. Şu şekilde rahat dursun. Ee, ve e, dokuz voltluk eski bir şarj makinem var arkadaşlar elimde. Bunu yapıştırdıktan sonra açacağım. Bakalım e, lambamız ne şekilde yanacak. Ben de sizin gibi gerçekten merak ediyorum. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde yaptım ve e, gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer sizler de böyle düşünüyorsanız alttaki like butonuna tıklamayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalıma daha abone değilseniz abone de olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir e, ışığı kapat da görelim nasıl olacak. Herhalde gözüküyorum da.